Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar çok sinirliyim şu an. Çok çok. Yeter artık ya. Bu nedir ya? Bu nedir ne? Nedir bu? Nedir nedir? Dalga mı geçiyorsun benimle ne? Ne diyorsun ne? Arkadaşlar. Kameraman az uzaklaş bakayım. Ha? Ne diyorsun? Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar telefonumu daha demin şu an telefonla çekiyorum. Kameram şu an yanımda olmadığı için telefonuma o kadar korkuyorum ki. Kim lan bu palyaço? Kim kim? Kim lan bu palyaço? Ne diyorsun lan? Kim olabilir oğlum? Palyaço kim ya? Arkadaşlar durumu anlatayım size. Telefonuma şu an mesaj geldi. Ben katil palyaço evine gideceğim hırsız şekilde dedi. Kimsin oğlum sen? Kimsin kim? Ne diyorsun ya? Ne? Anlamıyor musun beni? Sen like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Like atarsanız var ya siz. Sen şu an izleyici. Sen var ya sen adamsın işte. Adam. Kim oğlum bu palyaço? Palyaço kim lan? Ben bu işle nasıl bulaştım oğlum? Söyle bakayım bana. Bana söyle bana. Sen. Ben bu işler nasıl bulaştım? Ne nasıl? Kim lan bu palyaço? Arkadaşlar yeni şarkımı attım. Şuradan izleyebilirsin. Şuradan. Şuradan.